Şehre yeni kurallar getirmenin vakti geldi. Şimdi yeni kuralları da yazalım. İlk kuralımız ne olsun? İlk kuralımız yerlere çöp atmakla alakalı olsun. Eğer birisi yere çöp atarsa onu var ya hiç uyarmadan hapise atacağım. İkinci kural ne olsun? Hmm, düşünmek lazım. İkinci kural ise yoldan yürüyorlar ya. Yoldan değil artık kaldırımdan yürüyecekler. Eğer kaldırımdan da yürümezlerse vallahi var ya artık onların için de sıkıntı. Üçüncü kural ne olsun düşünmek lazım şimdi, düşünelim. Tamam, yüksek sesle artık müzik müzik hiçbir şey dinleyemeyecekler. Onu da engelledik, tamamdır. Bunları böyle böyle daha çok arttırırım ben. Eğer uymayan olursa hepsini hapse atarım.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Vallahi birkaç gündür fark ediyorum kimse kurallara uymuyor. Eğer var ya yeni kurallara da uymasınlar, hadi bir görelim onları. Vallahi bu kurallara uymayan çocuğum bile olsa hapise atarım direkt. Burası var ya, burası artık disiplinli bir yer ya. Bunu şimdilik ben gidip onaylattırayım. En iyisi var ya şimdi artık bir gezip gezelim bakalım, millete de duyuralım bunu.
Kerem komiser bizi buraya niye topladın ya?
Şimdi size yeni kuralları açıklayacağım. İyi dinleyin. Eğer bu kurallara uymazsanız hapise gidersiniz. Bak hapise hiç uyarılmadan gidersiniz ha. Örnek veriyorum, birinci kural. Eğer yere çöp atarsanız bu var ya küçücük çöp olsun. Eğer birisi görürse polis arkadaşlardan veya başka birisi, bunu direkt hapise atıyoruz. Hiç uyarma yok. Yani şöyle söyleyeyim. Var ya eğer çöp atan kişiyi de görürseniz, bunu da söylemezseniz siz de hapise giriyorsunuz ya.
Kerem komiser bu biraz valla ağır olmadı mı ya?
Yapacak bir şey yok fakir. Eğer kurallar ağır geliyorsa isteyen şehirden gidebilir yani. Eğer kurallara uymayan varsa da vallahi hapise girer. Bunu söyleyeyim şimdiden.
Vallahi bu biraz ağır oldu gibi ama olsun ya. Neyse duydunuz vallahi kurallara uyun.
Vallahi Kerem komiser abi çok ayıp ettin ama. Ayıp mayıp yok Arda. Vallahi kurallar böyle. Vallahi ben bilmem artık. Daha güvenli bir yer istiyorsanız böyle bir kurallara uyacaksınız.
Ama Kerem komiser sen de var ya kuralları iyice böyle batırmışsın ama ya. Böyle kurallar olmaz ki ya. Neyse tamam, yere çöp atmayız da. Diğer kurallar ne peki?
İkinci kural. Eğer böyle yoldan yürürseniz o da cezalıdır arkadaşlar. O da yasak artık. Artık kaldırımları kullanın. Biz bir insanız. Yollardan yürümeyin.
Birader ki hiçbir araba geçmezken yine yürüyemeyeyim.
Yok kardeşim, yürüyemeyeceksiniz artık. Siz insansınız ya. Araba yolunda ne işiniz var? Eğer bunun da cezası hapistir, haberiniz olsun. Eğer yoldan yürürseniz.
Kerem komiser bu biraz ağır olmadı mı ya? Vallahi Kerem komiser abi çok ayıp ediyorsun ama vallahi bu kadar büyük kurallar olmaz ki ya.
Vallahi dediğim gibi eğer beğenmeyen varsa şehirden gidebilir.
Vallahi birader ne olacak anlamadım ben şimdiki ya. Neyse uymaya çalışırım artık.
Vallahi kurallar sıkı fakir. Eğer var ya uymazsak hapse giriyoruz ya. Vallahi bir insan bir kere uyarır mesela.
Aynen birader hiç uyarılmadan var ya cezaevine yani hapise gireceğiz ya.
Kuralları anladıysanız benim için sıkıntı yok arkadaşlar. Benim işim var, hadi görüşürüz.
Ula vallahi bu sakız da boş çıktı. Vallahi boş sakızları veriyorlar ya. At şunu şuraya ya. Vallahi boş sakız kutur. E bunlar ne yapıyor ya?
Ne oluyor Kerem komiser burada?
Daha demin sen ne yaptın öyle?
Aa vallahi yere çöp at. Şimdi var ya gitti hapise.
Vallahi geçmiş olsun Keko.
Ne hapisi oğlum, ne diyorsunuz ya?
Ellerini kaldır. Yere çöp atmak yasak. Hapise gireceksin.
Ya Kerem komiser şakanın sırası değil ya. Bir çöp attık diye hapise girmeyiz herhalde.
Vallahi yeni kurallar vardı artık. Vallahi var ya dinleseydin.
Ne? Yeni kurallar mı? Vallahi haberim yoktu ya. Ne zaman açıklandı?
Kardeşim çağırdık ya buraya. Niye gelmedin?
Vallahi tam geliyordum işte. Bitmiş herhalde.
İş işten geçti artık Keko. Ellerini kaldır.
Vay vallahi doğru mu söylüyorsun ya? Vallahi bir çöp attık diye hapse atmazsın herhalde Kerem komiser.
Onu birazdan görürsün bakalım Keko. Hadi bakalım düş önüme. Yürüyor gidiyoruz.
Vallahi Keko geçmiş olsun.
Vallahi ayıp oldu ya. Kerem komiser ya bu biraz ağır olmadı mı cidden ya? Ben şaka yapıyorsun sandım ya.
Şakanın sırası değil vallahi Keko. Gittin yere çöp attın, ben de seni hapise attım.
Allah Allah, yok mu ya yeni kural falan var mı, başka kurallar ne?
Tabii bir kural daha var. Bunu söylemedim ama eğer bu kurallara böyle karşı çıkacak varsa onlar da hapise girecek.
Vay vallahi naneyi yediler o. Ya Kerem komiser peki ben ne zamandır beri burada kalacağım?
E, bir ay içeridesin artık, yapacak bir şey yok.
Ne bir ay mı? Ulan bir iki günde olurdu ya. Oho tamam.
Arkadaşlar vallahi bu kural biraz ağır değil mi ya size göre? Bence vallahi bu Kerem komiseri bir uyaralım ya. Bunu arkadaş yere çöp attı diye adam hapise girdi.
Doğru söylüyorsun fakir. Vallahi Kerem komiseri uyaralım ya, hadi gidelim.
Vallahi gidelim söyleyelim ya, bence de yani.
Peki baba, ona karşı çıktık diye bizi hapse atmaz değil mi?
Herhalde yapmaz oğlum ya. Niye yapsın?
Bence de yapmaz ya.
Ya Kerem komiser biz bir şey soracağız ama müsait misin ya?
Söyle fakir, ne oldu?
Vallahi biz bu kuralları kabul etmiyoruz Kerem komiser.
Aynen vallahi çok ağır ağır ya bunlar.
Aynen yani ya, bu kurallar çok büyük değil mi yani biraz ya, bence değişmesi lazım. Katılıyorum ben de.
Vallahi ben başta söyledim arkadaşlar. Kurallara uymayacak varsa şehri terk edebilir. Bu böyledir yani. Ee, size bir kural daha söyleyeyim. Eğer kurallara böyle karşı gelen onlar varsa birinci uyarıyı veririm. Şuradan da size birinci uyarıyı veriyorum. İkinci uyarıda hapse atarım. Bilginiz olsun ha. Kurallara uymayacak varsa hapise gider. Eğer kuralları sevmeyen varsa da şehri terk eder. Eğer karşı çıkarsanız da hapise gidersiniz. Haberiniz olsun ha. Duydun mu fakir?
Vallahi çok saçma bir şey ya. Ben anlamadım bunu. Bu kuralları kim yazdı Kerem komiser?
Aynen ya. Hiç kimseye sormadan kural yazılmış ya. İnsan bir halka sorar halka.
Vallahi doğru söylüyoruz Kerem komiser. Vallahi babam da doğru söylüyor, zengin abi de doğru söylüyor. Neden böyle kurallar var? Sen küçük yaşında karışma Arda. Bunlar büyük işi. Sen sadece kurallara uyur. Eğer fakir, bak sizi seviyorum. İkinci yarışı yapmayın. Sevmiyorsanız gidin birader şehirden. Eğer bak bir daha böyle şeyler söylerseniz hapise girersiniz bak. Hiç de üzülmem, haberiniz olsun. Ha, bu kuralları da ben yazdım. Sevmeyen varsa söylesin şimdi, hadi bakalım.
Kerem komiser biraz ayıp oluyor ama bak ha, sesini de yükseltiyorsun. Biz buraya insan gibi geldik, sana soruyoruz. Bu kurallar biraz değişebilir mi diye.
Hayır efendim, değişemez. Kuralları hiç kimse değişemez. Ben ağır da konuşmuyorum. Ben normal konuşuyorum.
Vallahi Kerem komiser biraz daha zorlasan döveceksin yani. Bence ağır konuşuyorsun.
Bak zengin, seni de uyarıyorum. Eğer bir daha benim lafımı kesersen hapse girersin.
Bu da kurallarda var mı Kerem komiser? Her önüne gelen hapse atıyor musun?
Ne demeye çalışıyorsun zengin, söyle de bileyim.
Kafana göre kural yazıyorsun yani. Ben anlamadım ki.
Aynen vallahi Kerem komiser, kafana göre kural yazıyorsun, şimdi de tehdit ediyorsun ya.
Demek öyle. Şimdilik siz bittiniz. Yürüyün nezarethaneye, hapse yatacağım sizi.
Vallahi ben anlamadım ya. Böyle bir insan olabilir mi ya? Bence var ya Kerem komiser, sen kafayı yemişsin ya.
Aynen Kerem komiser, sen kafayı yemişsin.
Bir doktora falan görün yani Kerem komiser. Yani böyle iyi değilsin yani. Oho, sen alacak kişi yandı yani.
Ben sizi uyardım arkadaşlar. Başta beni dinleyecektiniz.
Oo, yeni arkadaşlar gelmiş, hoş geldiniz.
Kerem komiser hadi biz anladık da çocukların ne suçu var ya? Onları niye hapise attı?
Onlar da sizinle beraber suç ortağı oldu. Onlar da artık kaşındı. Hadi bakalım. Artık burada güzel güzel vakit geçirirsiniz. Burada kuralları çiğnemek gibi bir şeyiniz yok artık fakir.
Ben anlamadım ki Kerem komiser. Vallahi sen iyice gitmişsin, kafayı yemişsin ya. Vallahi seni şikayet edeceğim.
Öyle mi fakir? Herkes bir ay hapis yatacak. Sen üç ay hapis yatacaksın. Bunu sen istedin fakir.
Ne? Nasıl yani? Vallahi yeni olan bize oldu ya. Ben anlamadım ya.